Merhaba mu tatlı torunlarım? Merhaba dede. Sizi çok özledim. Benimle çiftli yakarmak ister misiniz? Evet. O zaman hadi bakalım. Sen, hadi. sen Ali Baba mısın yoksa ya? Hadi Ali Baba'nın çiftliği şarkısını söyle. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. <laughs> Durum tatlı turunların bak benim sarı saçım darı var? Senin saçların dökülmüş keli olmuşsun ya. Hayır. Elif'in dedişi oldun değil mi? Heh, i̇yi günler canımlarım. İyi günler. İyi, i̇yi, günler. i̇yi, <laughs> i̇yi geceler. İyi geceler sayın seyirciler. Ha! Gündüz. Gündüz. Ya bizim dede biraz şımarıkmış galiba ya. Nur'u bulduk torunlarım. Nur Şimdi de doğacağım. Gel baba. Merhaba. Hadi hoşça arkadaşlar da. Merhaba tatlı torunum. Merhaba dede. Bir daha. Merhaba tatlı torunluyum. Merhaba tatlı <laughs>